Eğitimhane'den herkese merhabalar. Sizler için içerik üretmeye devam ediyoruz. Bugünkü içeriğimiz 8. sınıflar seçmeli matematik yani matematik uygulamaları dersi. 1. dönem 2. yazılı sınav soruları ve çözümleri. İlk soruyla hemen başlayalım. Lafı fazla uzatmadan şöyle görmeniz açısından biraz daha büyütelim ekranı. Birinci soruya bakacak olursak çocuklar, havaya atılan bir zarın üst yüzüne gelen sayının 4'ten küçük olma olasılığı aşağıdakilerden hangisidir? Biliyorsunuz zarın üzerinde hangi sayılar var? 1 var, 2 var, 3, 4, 5, 6 var. 3'ten 4'ten küçük olma olasılığı 1, 2, 3 gelebilir. O zaman paya 3 yazıyoruz. İstenen durum sayısını paya yazıyoruz. Tüm durum sayısını yani zarın üzerinde gelebilecek rakam sayısı 6 tane olduğu için paydaya da 6 yazıyoruz. Sadeleştirirseniz cevabımız 1 bölü 2 olacak. Yani C şıkkı oluyor birinci sorunun cevabı. İkinci soruya bakalım. Bir otoparkta 7 beyaz, 10 mavi, 14 tane siyah araç vardır. Bu otoparktan ilk çıkan araç siyah olduğunu bilindiğine göre ikinci çıkan aracın beyaz olma olasılığı kaçtır diyor. Şimdi ilk çıkan araç siyah ise bir tane siyah gitti. Burada 13 tane siyah aracımız kaldı. Dikkat edelim. Şimdi ikinci aracın ne olmasını istiyoruz? Beyaz olmasını istiyoruz. 7 tane beyaz aracımız var. O zaman paya 7 yazacaksınız. Payda ise toplam durum sayısı yani kaç tane araç olduğunu topluyoruz. Bakın 13, 7 daha 20, 10 daha 30. Demek ki cevabımız 7 bölü 30 yani B şıkkı. Üçüncü sorudayız. Bir erkek basketbol takımından seçilen bir oyuncunun bayan olma olasılığı kaçtır? Çoktan ne diyor? Erkek basketbol takımından bayan olma olasılığı. Erkek basketbol takımından bayan olmadığı için, seçilemeyeceği için bu olasılığımız tabii ki 0 olacak. Yani bunun adı, diğer adı imkansız olay olacak. Cevabımız onun için A şıkkı oluyor. Dördüncü soru, aşağıdakilerden hangisi 5 kök 2 sayısına eşittir? Şöyle yapıyoruz. Şu dışarıdaki sayının karesini alıyorsunuz. 5'in karesi 25. Bu 25 ile karekök içindeki sayıyı çarpıyorsunuz. 25 kere 2 50. Cevabımız kök 50 yani D şıkkı gördüğünüz gibi. Geldik 5. soruya. Karekök içinde 21 artı karekök 13 artı karekök 9 işleminin sonucu kaçtır? Şimdi karekök 9 biliyorsunuz ki 3. O zaman ne oldu? 21 artı karekök içinde 13 ile de 3'ü topla 16. Şimdi karekök 16 biliyorsunuz 4. 21 ile de 4'ü topla 25. Karekök 25. 25 kaçın karesi? Tabii ki 5'in karesi olduğu için cevabımız burada 5 olacak. Yani A şıkkı çocuklar.
Evet, bakalım kaçıncı sorudayız şimdi? 6. sorudayız. Burada ne diyor? Karekök 25 artı karekök 0,64, pardon karekök 0,25 artı karekök 0,64 işleminin sonucu kaçtır diyor bize. Şöyle yapalım. Bunları kesre çevirelim. Yani 25 bölü 100 yazalım. 0,025 yerine. Artı 0,64 yerine de 64 bölü 100 yazalım. 25 5'in karesi 5 olarak çıkar. 100 de 10'un karesi olduğu için 5 bölü 10. Artı 64 8'in karesi 8. 100 de yine 10'un karesi olduğu için 10 olarak çıkar. Yani 5 bölü 10 artı 8 bölü 10 toplayalım. 13 bölü 10. 13'ü 10'a bölerseniz 1,3 olacak cevabımız. Evet, 7. soruya bakalım şimdi. X çarpı x çarpı y işleminin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Çok basit bir soru arkadaşlar. X ile x'i çarparsanız x kare olur. Çarpı y. Şimdi benzer terimler çarpılırken üstler toplanır. Benzer olmayan terimler çarpılamaz. O şekilde bırakılır. Yani cevabımız x kare çarpı y olacak. Geldik 8. soruya. 10 üzeri eksi 7 çarpı 10 üzeri 5 bölü 10 üzeri 3 çarpı 10 üzeri eksi 1 işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi üslü ifadelerde ne yapıyorsunuz? Çarpılan üslü ifadelerin eğer tabanları eşit ise üstleri toplanır. Yani 10 üzeri eksi 7 artı 5 yazıyorum. Aynısını paydada yapalım. 10 üzeri 3 eksi 1. Paydaki üstümüz 10 üzeri eksi 7 artı 5 eksi 2 yapar değil mi çocuklar? Bölü 10 üzeri 3 eksi 1 yani 10 üzeri 2 yapar. Bölmede paydanın üstü paya atılır ama işaret değiştirir. Şimdi aşağıda artı 2 idi. Yukarıya eksi 2 olarak geçecek. Eksi 2 eksi 2 yani 10 üzeri eksi 4 oluyor. Cevabımız onun için A şıkkı. Geldik 9. soruya. İki otobüsten birincisi 6 günde ve ikincisi 8 günde bir sefer yapmaktadır. Aynı anda sefere çıkan bu otobüsler en az kaç gün sonra birlikte tekrar sefere çıkarlar diyor. O zaman 8 ve 6'nın ekokunu bulalım. Birlikte sefere çıkacaklar ya, o zaman birlikte kaç günde bir sefere çıkacaklar? Ekokunu bulalım, birleştikleri sayıyı bulalım. 2'ye böldüm. 3, 4. Bir daha 2'ye böldüm. 3, 2. Bir daha 2'ye böldüm. 3, 1. 3'e böldüm 1. Evet, şu sayıların çarpımı ekokumuz olacak. Yani 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3. O zaman 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 3 24 olacak cevabımız.
Geldik 10. soruya. Hangisi özdeşlik değildir diyor bize arkadaşlar. Yani parantezi dağıttığınızda veya açtığınızda arkadaşlar sağ taraf sol tarafa eşit değilse özdeşlik söz konusu olmuyor. Şimdi A şıkkına bakalım. Şıklardan tek tek gidelim. 3'ü dağıtırsak 3 çarpı m 3m. 3 çarpı 1 3. Evet, A şıkkı bir özdeşlik. B şıkkına bakalım. 1x, 2x, 3x. Toplarsanız 6x olur. Bu da bir özdeşlik. Şimdi şunu C şıkkına bakalım. Önce şu katsayıları çarpalım. 2 kere 3 6. N ile n'i çarpıyoruz. N çarpı n, n kare olur. Evet, bu da doğru. Cevabımız D şıkkı. Peki neden D şıkkı? Şimdi x'in katsayısı eşit değil. Birinde 3 var, birinde 2 var. Onun için D şıkkı burada özdeşlik olmuyor. Evet, devam edelim. 11. soru. 3x kare artı 7x eksi 8 cebirsel ifadesinde katsayılar toplamı kaçtır? Şimdi katsayı dediğimiz bakın şurada 3'ümüz var, 7 var, bir de eksi 8 var. Yani 3 artı 7 eksi 8. 3 ile 7'yi topladım 10. 10'dan 8'i çıkardım 2. 12. soru. Alanı 54 santimetre kare olan karenin bir kenar uzunluğu kaç santimetredir diyor bize. Bir kenar uzunluğunu bulmak istiyorsanız karekök 54 yapacaksınız burada çocuklar. Çünkü karenin bir kenarı x ise x kare eşittir 54. Buradan x eşittir karekök 54 olur. Bunu da şöyle düşünelim. 9 çarpı 6 ya 9 kere 6 54. Şöyle 9 kere 6 olarak düşündük. Bu 9 kök dışına 3 olarak çıkarılır. 6 içeride kaldı. Cevabımız 3 kök 6 yani D şıkkı. Evet, 13. soru. 5a eksi y çarpı 5a artı y işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi eğer iki kare farkını bilmiyorsanız çarpıp yapabilirsiniz. Biliyorsanız zaten birincinin 5a'nın karesi 25a kare, y'nin karesi y kare. O zaman 5a kare eksi y kare. Eğer bilmiyorsanız dağıtıp da yapabilirsiniz. Hiç arkadaşlar dert etmenize gerek yok. 5a çarpı 5a 25a kare. 5a çarpı y artı 5ay olur. Şimdi eksi y'yi dağıtıyorum. Eksi y çarpı 5a eksi 5ay. Eksi y çarpı artı y eksi y kare olur. Çünkü artıyla eksinin çarpımı eksi olacak. Şimdi 5ay'ler biri pozitif biri negatif gitti bunlar. Kalanlar 5, 25a kare eksi y kare olacak. Bu şekilde de çözüm yapabilirsiniz. Şimdi geldik 14. soruya. 3'ün karesi eksi kök 81 bölü 6 işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Çocuklar 3'ün karesi biliyorsunuz 9.
Karekök 81. 81 kaçın karesi biliyorsunuzdur. 9'un karesi. O zaman burası da 9 olacak. Bölü 6. Yani 9 eksi 9 0 bölü 6. Eğer pay 0 ise sonuç her zaman 0'dır. Paydanın ne olduğu önemli değil. Paydada ne gelirse gelsin. Eğer pay 0 ise sonuç 0'dır. 15. soru. Karekök 9 eksi 3x ifadesi veriliyor. Buna göre x aşağıdakilerden hangisi olamaz? Burada şöyle düşüneceksiniz çocuklar. Karekök içi negatif olamaz. Şimdi şıkları deneyelim. 9 eksi 3x de yerine yazıyoruz. X yerine 4 yazalım. 9 eksi 3 çarpı 4. Yani 9 eksi 12. Bu da karekök 9'dan 12 çıkarız eksi 3. Karekök içinde negatif sayı olmayacağı için x yerine 4 gelemez. Cevabımız A şıkkı oluyor. Şimdi B şıkkını da deneyelim. Diğerlerini size bırakayım. B şıkkı olur. Neden? 9 eksi 3 çarpı 2 yani 9 eksi 6. Bu da karekök 3 yapıyor. Negatif olmadığı için herhangi bir sakınca yok. B şıkkı da olur, C şıkkı da olur, D şıkkı da olur. Geldik 16. soruya. Aşağıdaki sayı çiftlerinden hangileri aralarında asaldır? Aralarında asal sayıların tanımı şu. Ortak böleni olmayan sayılara aralarında asal sayı denir. Tabi bir dışında bir bütün sayılar için bir bölen olduğu için bir kabul edilmiyor. A şıkkına bakalım. 24 ve 26. Bu ikisi de 2'ye bölündüğü için aralarında asal değildir. 33, 96 ikisi 3'e bölünür çocuklar. Bunlar da aralarında asal değildir. 18 ve 45 ikisi 3'e de bölünür, 9'a da bölünür. İki tane ortak böleni var, zaten hiç olmaz. 25 ve 42. 25 ve 42'nin aralarında asaldır. Eğer emin değilseniz şöyle yapabiliyorsunuz. 25'i asal çarpanlara ayırın. 5'e böldüm. 5. 5'e böldüm. 1. 42'yi de ayırayım. 2'ye böl 21. 3'e böl 7. 7'ye böl 1. Şimdi 25'in çarpanları 5. 42'nin çarpanları 2, 3, 7. Yani ortak herhangi bir çarpan olmadığı için cevabımız onun için D şıkkı olacak. Diğer şıkları eğer yapamazsanız bu şekilde de kontrol edebilirsiniz. Zihninizden de bu şekilde yapabilirsiniz benim yaptığım gibi. Geldik 17. soruya. 6x küp eksi 7x kare artı 4x eksi 1. Bu cebirsel ifade için aşağıdaki verilenlerden hangisi yanlıştır diyor. A 4 terim vardır. Evet 1, 2, 3, 4 terim var. Doğru. Yanlış olanı arıyoruz. Katsayıların toplamı 2'dir. Şimdi katsayılara bakalım. 6, eksi 7, artı 4, eksi 1. Şimdi bakalım. 6'dan 7 çıktı eksi 1.
Sonra eksi 1, şurayı da yapalım, 3 olur. Eksi 1 artı 3, bu da 2 olacağı için B şıkkı da doğru. X kareli terimin katsayısı 7'dir. Bakalım x karenin katsayısı eksi 7'dir. Evet, C şıkkı yanlış. Cevap eksi 7 olacaktı çünkü. Sabit terim eksi 1'dir. Evet, yanında herhangi bir harf olmayan sayıya sabit terim diyoruz. 18. soru. Yukarıdaki çözümlenmiş olarak verilen sayının ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi 5 çarpı 10 üzeri 1 demek burada bizim birler basamağımız değil, onlar basamağımız da 5 olmalı. Sonra bizim arkadaşlar birler basamağımız yok. Olsaydı şöyle olacak. Diyelim ki 3 olsaydı 3 çarpı 10 üzeri 0 olacaktı. 3 yazacaktım. Olmadığı için 0 katıyorum. Sonra virgül. Onda birler basamağımız arkadaşlar 10 üzeri eksi 1 ile gösterilir. 7. Yüzde birler basamağımız 10 üzeri eksi 2 ile gösterilir. 2. Binde birler basamağımız 10 üzeri eksi 3 ile gösterir. Bu da 4'müş. Yani 50,724. Cevabımız B şıkkı. Geldik 19. soruya. 2 çarpı 2x eksi 1 işlemi sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Evet, hepinize çok basit gelecektir. Bu 2'yi içeri dağıtıyoruz. 2 kere 2 4x. 2 çarpı eksi 1 eksi 2, yani cevabımız 4x eksi 2, yani A şıkkı çocuklar. 20. soru ve son soruya geldik. Bakalım sorumuzda bize ne soruyor? Grafik satış miktarı, satış adedi ve firmaları diyor. A, B, C, D firmalarının aylık satış miktarlarının sütun grafiğinde gösterilmiştir. Bu veriler daire grafiğiyle gösterildiğinde C firmasının satış miktarını gösteren daire diliminin merkez açısı kaç derece olur? Şimdi bakalım. C firması 13 tane satmış. Tamam. Toplam satış adetlerini de bulalım. 20, 30 daha 70, 40, pardon 20, 30 daha 50, 40 daha 90, 90, 103, 13 daha 120. Toplam 120 tane var. O zaman orantı kuralım. 120'de 13 ise daire grafiğinde arkadaşlar 360 derecede gösterdiğimiz için 360'da kaç olur diye orantı kuruyoruz. Şimdi bakıyoruz 3 katına çıkmış değil mi? 3 katı. 120'den 360. O zaman 13'ün de 3 katını alacağız. 13 kere 3 bu da 39 olacaktır. Yani 39 derece ile gösterilir. Cevabımız B şıkkı olacak. Arkadaşlar sizler için çözümleri bitirdik. Hepinize başarılar diliyorum. Bizi takip etmeye devam edin. Sizler için içerikler üretmeye devam edeceğiz.